Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Ağlasun Meslek Yüksekokulu Seyahat, Turizm ve Eğlence Hizmetleri Bölümü Kültürel Miras ve Turizm Programı 2. sınıf öğrencilerine Tarihi Sagalassos Antik Kenti'nde uygulamalı olarak Kültürel Miras ve Turizm dersi verildi. Bundan tam 2000 yıl önce antik kentte eğitim ve öğretimin görüldüğü tiyatro alanı öğrencilerle doldu. Öğrencilere ilk dersi ise Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Korkmaz verdi.
Kültürel miras, kültürel değerler, turizm değerleri, kültür değerleri, bunlar hepimizin ortak devraldığımız, önceki kuşaklardan, tarihin önceki medeniyetlerinden, kültürlerinden devraldığımız ve bundan sonra da bunları koruyarak, geliştirerek gelecek kuşaklara devretme sorumluluğu üzerimizde olan bir, yani bugün biz yaşıyoruz bu topraklarda. Bugün bu medeniyetin taşıyıcısı durumda olanlar bizleriz. Yani tarihin derinliklerine kadar gittiğiniz zaman binlerce, on binlerce yıl öncesinde de insanlar böyle aynı bugün bizim yaşadığımız gibi yaşıyor ve bugünü teneffüs ediyor idiler ama tarihin çok gerilerinde kaldılar. Neyi iyi aktardılarsa, neyi bir insanlığın hizmetine, insanlığın yararına olarak neleri yapıp bıraktılarsa sonraki gelen medeniyetlerden bir kısmı bunları geliştirdi, bir kısmı ise bunları zarar vererek yok etti. Tabii bir anda böyle bütün tarihi tek başına değerlendirmek çok mümkün değil ama işte burada muhtemelen ders kapsamında da kültürel miras ders kapsamında da elbette buranın ya da benzer yerlerin tarihini ya da kültürel anlamda bize neler getirdiğini, bıraktığını görüyorsunuz. Burada yaklaşık sanırım 1988 ya da 89 yılından beri devam eden bir kazımız var. Ne taraftan baksanız 30 yıla yaklaşmış.
Öğrenciler ise antik kentte ders görmekten mutlu olduklarını dile getirdi.